Sevgili çocuklarım, siz bu yıl şimdi adına L G S dediğimiz bir sınavla liseye geçiş yapıyorsunuz. Bugünkü sistemle dört yıl sonra o gün Y K S diyeceğimiz bir sınavla da üniversiteye geçiş yapacaksınız. Sonra iş hayatına atılarak yetişkin bir insan olarak kendi ayaklarınızın üzerinde durma sınavına atılacaksınız. Derken hayatın telaşları ardı arkasına yakanıza yapışacak. Yani demek istiyorum ki sınavlar hiç bitmeyecek. Bu süreçte Tanrı'nın karşınıza hep iyi insanlar çıkarmasını, iyiliklerle karşılanmanızı, yaptıklarınızın değerinin bilinmesini dilerim. Sizler çok iyi, çok iyi ahlaklı, kaliteli, görgülü, dört dörtlük çocuklarsınız. Hayatınız boyunca sadece tek ölçünüz elinden gelenin en iyisini yapmak olsun. Elinden gelenin en iyisiyle öğrencilik, elinden gelenin en iyisiyle annelik, babalık, çalışan olmak, her türlü sorumlulukta kıstasınız bu olsun. Çünkü bir insan ne kadar gayret ederse etsin, ölçüsü kendisi kadardır. Ve elinden gelenin en iyisini yapan bir insan zaten yeterince iyi, yeterince ideal insandır. Sizin böyle bir yaşam süreceğinizden hiçbir şüphem yok. Çünkü biz sizleri böyle yetiştirdik. Sizler iyiliklerinizle, güzelliklerinizle bizi karşıladınız. Dilerim hayatınız boyunca iyilik ve güzelliklerle de karşılanırsınız. Hepinizi çok sevdiğimi lütfen unutmayın ve Sunal hocanız, Sunal hocanız ölene kadar yanınızda, yörenizde, telefonunuzun ucunda olacak. Sevgiler.
Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Önümüzde şu anki adına L G S dediğimiz sizler için zorlu bir süreç devam ediyor. Ama bu süreçten hepinizin en başarılı şekilde, en azından elinizden ne geliyorsa en iyisini yapabileceğiniz şekilde çıkabileceğinize inanıyorum. Artık hayatınızı süsleyen, ileride olmak istediğiniz mesleğinize adım atacağınız yılların ilk adımının lise yıllarına geçiş yapıyorsunuz. Eminim ki hepiniz ilerleyen süreçlerde en doğru mesleklerinizi seçip hayatınızda her zaman mutlu olabileceğiniz bir mesleğe adım atacaksınız. Şunu biliyorum ki hepiniz içi pırıl pırıl gençlersiniz. Yaşadığınız süre boyunca ailenize, kardeşinize, çevrenize, arkadaşlarınıza, vatanınıza, milletinize en doğru insanlar olacağınızdan eminim. Hepinizi çok seviyorum ve sevgiyle selamlıyorum.
Çok değer verdiğim arkadaşlarımdan biriydin. Ee, bana bu sene de çok destek oldun. Ee, çok iyi bir arkadaştın. Ee, bunun için sana teşekkür ederim. Ee, İnşallah sekizinci sınıfın güzel geçmiştir. Ee, ve iyi bir puan alıp istediğin yere gidersin. Seni çok seviyorum.
Ee, anlamadığım konularda bana hep yardımcı oldun. Anlamadığım derslerde hep bana ders anlattın. Sana bu yüzden çok teşekkür ediyorum. Ee, sen tüm sırlarımı tuttun ve en iyi arkadaşlarımdan birisin. Ee, seni çok severim. Görüşürüz.
Sekizinci sınıfta tanıştığımızda seninle çok iyi arkadaş olmuştuk. Bilmediğim tüm konulara yardımcı oldun. Seninle çok güzel vakit geçirdik. Umarım çok iyi bir lise kazanırsın. Görüşürüz.